Herkese yepyeni bir Tomb Raider bölümünden selamlar arkadaşlar. Birebir kaldığım yerden devam ediyorum. Arda arda çekiyorum yine videoları. Ee, abla bak harbi küfürlüksün. E basıyorum bir anda koşmaya falan başlıyor. Kafam ağrıdı ya. Biraz daha kısabilir miyim sesi arkadaşlar izninizle? Bir kaydet ya. Bu da çok kısa. O şeyin sesi çok fazla ya. Zımbırın. Zıpladım ama zıpladım arkadaşlar. Ya gerçekten ya. Şöyle ileri doğru atlayalım bari. Yanlış yaptık ya. Böyle olm yapmayacakmışız. Ya zıplasana! Ay ayağım kaydı. Ya vallahi bak. Niye? Ne yapacağız burada abi? Dua edip Allah'a mı bırakacağız kurtulmayı? Ne yapacağız? Videonun başında hemen sinirlendim ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Tamam yine zıplamıyor. Geri zekalı. Başka bir şey var arkadaşlar burada. Bir saniye. Nasıl üçüncüye atlayacağım ben acaba? Bilmiyorum. Allah arkadaşlar bilmiyorum. Ama Duyuyorsunuz mu acaba klavye seslerimi ya? Niye ters oturdu şimdi? Ya arkadaşlar ben anlamıyorum. Evet abi boynu kırılıyor böyle. Oyuna bu mekanı eklemişler ya, garip. Dur! Dur! Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Kaydet. Pardon bağırdım için. Pardon bağırdığım için. E ne burası? Hadi gezin. Geçiyorum da. Lan buraya atlayalım. Lan ne yapıyorsun lan gerizekalı? Korktum ya. Niye korktum ki burada ben şimdi? Tamam bunun olduğu yerden gidelim arkadaşlar. Abi. Ölecek mi? Ölecek mi? Ölecek mi arkadaş? <laughs> Buradan atlamak tamam. Başka bir yer yok diye hatırlıyorum. Görmedim en azından. Bura başka bir yer. Öldük. İyi ki kaydetmişim. Bak böyle salak saçma şeyler yaptığı için oyun.
Kimse kusura bakmasın. üç mermi ölen şeye beş mermi harcamayacağım. Hatta ben onu canlandırmayacağım bile. Güle güle. Atlanıyor buradan. O kaya hayırdır? Aa, burada da cam varmış. Nasıl görmedim la bunu? Neyse. Bir an önce ikinci oyuna geçmek istiyorum, biliyor musunuz arkadaşlar? Karşıdan atlanır bu arada. İnanıyorum ben. Böyle kenardan konuş. Bu da bir iş. Ee, bu kapıları biz nasıl... Dava değildi amacım. Şu U merminin olduğu yerde ama. Ben hiçbir şey anlamadım şunu. Böyle atla. Nasıl löp diye üzerine oturdum ama merminin şeyin. Arkadaşlar. Ortadan gitmiyoruz, o garanti galiba. Galiba diyorum. Görmüyorum. Tabii kaydedelim mi arkadaşlar artık ha? Tekrar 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 aynı yerleri yapmayalım. Ya niye çıkardım ki? Buraya tekrar atlayacağım bu arada. Buradan üçten atlarsak. İyi, kaydım ama nasıl olduysa kurtuldum arkadaşlar. Çaktırmıyoruz. Burası açıldı. Yok. Tamam. Nasıl kayıyorum bilmiyorum. Ben yine kaydedeceğim. Oyun kaydetmemi istiyor. Ben de kaydediyorum. Evet, kayıyor burası. Bu da diğer kapıyı açtı tabii ki. İlk bu açıldığına göre lan bura kayıyormuş. Ya bir dakika, orası nasıl kayıyor abi?
Arkadaşlar şurası nasıl kayıyor? Bana açıklar mısın? Allah aşkına bak. Yemin ediyorum. Sövmeyeceğim ya. Yok sövmeyeceğim. İnadına sövmeyeceğim lan. Var mı lan? Sövmeyeceğim oyun. Sövmeyeceğim. Kapılar süreli değil mi? Ne güzel. Peki ben burada durduğum sürece açık kalacak mı? Bir deneyelim. Kapanıp açıldı, açılmasını bekleyeceğim. Ben buradan oraya atlayabilir miyim? Sanırım burada olduğum sürece arkadaşlar kapanmıyor. Bu arada atlanabilir lan bence. Ay. <clears throat> Bir deneyeceğim ondan önce arkadaşlar. Burası kay... Ha, bura kaymıyor. Burası kayıyor mu diye deneyecektim de orası kayıyor galiba. Olmadı lan. Dedim var ya oradan atlar falan, neyse. Tamam, bir öğrendik şu an arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi ya <clears throat> bir şey yok. Çok zor tutuyorum kendimi bu arada. Aşırı zor tutuyorum arkadaşlar. Hani bırakmamak için, bitirmemek için çok zor tutuyorum kendimi ya. Ama öyle böyle değil. Şimdi burası kayası tutar. Çok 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 zor tutuyorum böyle at ana avrat tanrı diye girmemek için.
No.
Nasıl sana anlamadım. Tabancayla mı döveceğiz? Harikasın. Allah ablacım. Nasıl o seviyeye geldim ben de bilmiyorum. Burası kayıyor mu? Kayıyor.
Peki arkadaşım, buranın tasarım amacını sorabilir miyim? Çok sevdin herhalde saçma salak şeyler yapmayı. Burada kol var abi. Ben orayı nasıl açacağım? C T R'de basıyorum ha. Hani e, buraya otuz bir çekmeye çıktık herhalde. Yok abi gerçekten çok salak bir oyunsun artık benim için gözümde ya. Lan kapılar aynı yere çıkıyormuş ya. Kılacağım mı lan? Ee, neden? Gerek yok o zaman arkadaşlar. E artık öldürme böyle hapis mi ediyor arkadaş? Anladım nereye nasıl? Hoppa! Hoppa lay lay şinanay. Ay. Tilt olunca gerçekten oynanmıyormuş bu oyun, onu fark ettim.
Of. Nasıl girdim bilmiyorum. Yok. Sormayın. Ha, burası kaymıyormuş ya salak. Şeye çarpacağım. İbi'ye bak, İbi'yi gördünüz mü orada tavrı? Orada loot var mıydı acaba? Çıkmaya bile gerek yok o zaman. Uy. Atlantis bölümündeki tüm silahları al diye başarım geldi. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Bu arada arka tarafına geldik az önce. Ne oldu lan? Bir an sudan geliyor zannettim. Ya al al lütfen artık al bak bak sinirleniyorum harbi sinirleniyorum. Yavaştan sonuna gelelim arkadaşlar. Burada gördüm bir yaratığı. Burada medkit'i gördüm. Evet. Buraya kadar izleyip destek veren herkese teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki Tomb Raider bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.